Aracımız Hyundai Accent Era 1.6 motor. Şimdi triger sentesinde birkaç farklılıklar var. O püf noktaları göstereceğim. Şimdi şuradaki delik ve noktamız zaten karşı karşıya geliyor. Tut abi ışığı. Üst kısım bu şekilde geliyor. Alt kısımsa oradan tut abi ışığı. İç kısma tutuşu. Oradaki pimle yarık tam karşı karşıya bakıyor. Buralar zaten normal Hyundai serisi gibi aynı. Ama şurası, buradaki zincirimizde şurada iki tane pakla var. İkisi de siyah paklaların. Bak diğeri de bu. Renkleri farklı. Şimdi bu buradaki, yani egzoz kısmındaki paklamız, şurada bir işaretimiz var eksentriğinde. Bunlar yağlı eksentrik. Burada bir işaretimiz var. O pakla tam buraya geliyor. Şu aşağılarda da birkaç işaret var. Onlara gelmiyor. Eksentrik egzoz bölümündeki eksentriğin işareti bu siyah paklanın karşısındaki. Emme bölümündeki eksentriğin işareti de şimdi şurada paklamız var. Şu kısımda biraz görmekte zorlanabilirsiniz. Şu kısımda beyaz bir nokta, bir de şey var. Tam şu dişlinin üzerinde çizgi var. Yani bunu takarken görüyorsunuz, daha doğrusu taktıktan sonra çok bir göremiyorsunuz. O çizgiye denk getiriyorsunuz arka tarafta. Şimdi aynı çizgiden bir de ön tarafta var. Ön taraftaki çizgi de şu an altta kaldı. O çizgiye denk getirmiyorsunuz. Yani motorun arka kısmındaki çizgiye denk geliyor. Emme eksentriği, egzoz eksentriği de buradaki yağlı kasnağın üzerindeki çizgiye denk geliyor. Üst kısmın sentesi bu şekilde. Hyundai Accent Era 1.6 benzinli.